Kürdistan Gazeteciler Günü kutlu olsun. Bugün değerli izleyenler tam yüz yirmi yedi yıl önce ilk Kürt gazetesi Mithat Bedirhan tarafından çıkarılmıştı. Mithat Bedirhan bin sekiz yüz doksan sekiz yılında Kürtlerin bir gazetesinin olması gerektiğini belirterek Kürtçe olmak üzere, Kürtlerin kendi dilini geliştirmek üzere ilk gazeteyi çıkarmıştı değerli izleyenler. Arada yüz yirmi yedi yıl geçti ama bu yüz yirmi yedi yıl içerisinde onlarca Kürdistanlı gazeteci, Kürt gazeteci bu uğurda sadece gerçekleri aktarmak istediği için katledildi, yaşamını yitirdi, suikastler düzenlendi değerli izleyenler. Gurbeteli Ersöz'den Musa Anter'e kadar birçok gazeteci bu uğurda yaşamını yitirdi. Biz de kendilerine Allah'tan rahmet diliyoruz ve mücadelelerini sonuna kadar devam ettireceğimizi belirtmek istiyoruz. Şimdi değerli izleyenler, elbette ki önemli gelişmeler yaşanıyor siyasette, özellikle Rojava'da önemli gelişme yaşandı. Mazlum Abdi bugün açıklama yaptı. Ulusal Kongre'nin yirmi altı Nisan'da toplanacağını resmen duyurdu. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta toplanması gerekiyordu Rojava'daki Ulusal Kongre ve bu Ulusal Kongre bazı nedenlerden dolayı ertelenmişti. İşte o ertelenmeyle ilgili bugün Mazlum Abdi ekranlar karşısına çıktı ve resmen bütün dünyaya ilan etti. yirmi altı Nisan'da Ulusal Kongre gerçekleştirilecek diye açıklama yaptı. Tabii ki Mazlum Abdi'nin bu açıklaması önemli. Rojava'da kesin olarak yapılması, bu kararın alması da önemlidir. Yani bazı engellemeler vardı biliyoruz. Bu engellemelerin nerelerden kaynaklandığını tahmin etmek mümkündür ama artık Rojava'daki Kürtler de kendi aralarındaki birliği sağlayıp bu şekilde ellerinde güçlü bir Kürt birliği karnesi olarak dosyası şeklinde H T Ş ile ya da mevcut Suriye hükümetiyle görüşmek istiyorlar. Yani ellerini kuvvetlendirmek istiyorlar. Bütün Kürtlerin düşüncesini oradaki Rojava'daki yönetim şeklinin belirlemesi için tabii ki Şam'ın kapısını çalacaklar ve Şam'a diyecekler ki efendim biz bu yönetim şeklini Kürtlerin, Suriye'deki Kürtlerin Kürtler için uygun buluyoruz diye bir şey sunacaklar. Özellik mi olacak, bu federatif bir sistem mi olacak, baş bir sistem mi olacak biz bilmiyoruz tabii ki. Tam olarak bu açıklanacak bu toplantıdan sonra bir sonuç bildirgesiyle sanırsam bu bütün kamuoyuna duyurulacak. Bundan sonra ne olacak? Artık ondan sonra uluslararası konjektör ne gerekiyorsa ya da Suriye devletinin yaklaşımı ne olacak? Bugüne kadar sürekli inkarcı davranıyor Suriye rejimi. Yani tek adam rejimini orada da dayatmaya çalışıyor. Anayasada Kürtlere yer vermiyor, diğer halklara yer vermiyor. İşte Kürtler bütün bunu konuşacak, tartışacak ve gelecekte Rojava'nın durumu ne olacak? Buna ilişkin önemli bir dosyayla Şam'a gidecek. Şimdi tabii ki bütün bunlar yaşanırken Türkiye'de önemli gelişmeler yaşanıyor. Sırrı Süreyya Önder'in durumuyla ilgili yeni bir gelişme yok. Stabil durumu devam ediyor açıklamalara geliyor. Öte taraftan dün DEM Parti heyeti Sayın Öcalan'la görüşmek için İmralı'ya gitmişti. DEM Parti heyeti Sırrı Süreyya Önder'in yattığı hastanenin önünde açıklama yaptı. Öcalan'ın mesajını Okudu. Öcalan'ın Sırrı Süreyya Önder'e yönelik mesajı okundu, kamuoyuyla paylaşıldı ve Sırrı Süreyya Önder'le on iki yıldır bir iletişim içerisinde olduğunu, aynı zamanda barış için çok önemli bir isim olduğunu, kendisinin Adıyamanlı bir Türkmen olduğunu, kendini barışa adamış, adamış biri olarak ve bir an önce sağlığına kavuşması için dilekte bulundu Öcalan. Tabii ki bu tartışmalar devam ederken A K P M H P ilişkileri ne durumda, barış süreci ne durumda, buna ilişkin yeni yeni iddialar ortaya atılıyor, senaryolar çiziliyor ve A K P'nin barış sürecini istemediğini, Erdoğan'ın aslında oyalama taktiğini uyguladığını belirtiyorlar. A K P bu konuda zaten yaptığı açıklamalarla bunu gösteriyor diye kamuoyunda bu tartışılıyor. Özellikle M H P'ye yakın isimlerin verdiği demeçler var, mesajlar var, yaptığı röportajlar var ve Erdoğan'ın barış sürecini bitirebileceğini ama buna karşın da devletin desteğini arkasına alan Devlet Bahçeli'nin ise tam tersine bir girişimde bulunacağını ve Erdoğan eğer barış sürecini devam ettirmezse ya da bitirirse deniyor ki, yani bunu M H P'ye yakın kaynaklar söylüyor, deniyor ki o zaman Devlet Bahçeli çıkacak, erken seçim çağrısı yapacak ve Erdoğan bu şekilde Türkiye'de tek başına kalacak. Yani belki de mevcut iktidar ile M H P'yi de yanlarına alarak, Kürt hareketini de yanlarına alarak Erdoğan'la madem çözülmüyorsa devlet bu konuda aslında yetkiyi Erdoğan'a güvenerek Erdoğan'a vermediği için biraz da Devlet Bahçeli'yi öne çıkardı. Dolayısıyla devletin de gücünü arkasına alarak Erdoğan'ı bu şekilde ancak iktidardan düşürebilecekleri bir pozisyon, bir senaryo hazırlanıyor. Bunun ne kadar doğru olduğunu, ne kadar gerçekleşebileceğini, gerçekleşmeyeceğini biz bilmiyoruz. Ama bu görünen bir şey var. Erdoğan ile Devlet Bahçeli arasındaki tartışmaların olduğu, büyük çekişmelerin olduğunu görmek mümkündür. Bunu insan hissedebiliyor da. O yüzden Devlet Bahçeli'nin çıkışlarına karşı Erdoğan çok fazla bir tepki vermemekle birlikte efendim biz işte Cumhuriyet, Cumhur İttifakı içerisindeyiz. Tabii ki işte bizim biz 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 yani bilerek işte bu açıklamaları yapıyoruz gibi, birlikte yapıyoruz gibi bir izlenim yarattı ama A K P'den bir ses yok. Yani dün A K P M Y K'sı toplandı. Aslında barış süreciyle ilgili herkes açıklamalar bekliyordu. Sırrı Süreyya Önder'in durumu, Adalet Bakanı'yla işte görüşme nasıl olacak, çerçevesi nasıl olacak, içeriği nasıl olacak, hangi yasalar çıkarılacak, af yasasıyla ilgili gelişmeler ne durumdadır? Bütün bunlar aslında bunlara ilişkin herkes açıklama falan bekliyordu. Fakat Ömer Çelik ekranlar karşısına çıktı. A K P sözcüsü hiçbir şey söylemeden sadece Orta Doğu'daki gelişmeleri, işte İsrail'in bir tehlike olduğunu, Gazze durumunu vesaire bir açıklama yaparak ekranlardan ayrıldı. Şimdi bu da şunu gösteriyor. Yani A K P biraz oyalama taktiğini uyguluyor. Çünkü neden gösteriyoruz bunu? Bu şuradan anlaşılıyor ki biliyorsunuz hükümet A K P'de, fakat hükümetin verdiği talimatlarla operasyonlar halen devam ediyor. Sanırsam Erdoğan'ın bir çağrısıyla bu operasyonların tamamı durabilir. Ama baktığımız zaman tam tersine bu operasyonların son bir haftada daha da arttığını görmek mümkün. Çünkü gerilla alanlarında ya da P K K kaynaklarından gelen bilgiler o çerçevede görüntüler var ve Operasyonlar hızlandırılmış durumda. Ara verilmeden daha tam tersine yığınak yapıyor. Yani Süleymaniye'nin birçok bölgesine, Amediye'ye askeri yığınaklar yapıyor. Yeni üsler inşa ediyor. Bu da aslında hükümetin yaptığı bir şeydir. Yani çünkü hükümet onlara o, o, o talimatı veriyor. Hükümet istemezse orada bir operasyon bile olmaz. E peki o zaman şunu sormak gerekiyor. Yani siz bir yandan barış sürecinden falan bahsediyorsunuz. Gerçi onların adlandırdığı çok onursuzca bir adlandırmadır. Terörsüz Türkiye diyorlar. Yani sanki bu mesele yokmuş gibi. Ya Kürt sorunu onlar sorun olarak adlandırıyor. Biz sorun değiliz ama halkın anladığı dilden söylüyoruz. Kürt sorunu yaratan sizsiniz. Yani eğer bir gerçekten de hadi Kürt sorunu dışında P K K sorunu dahi varsa o, o sorun Kürt sorunundan ayrı değildir. Yani P K K neden ortaya çıktı diye bir araştırmak gerekiyor. Terörsüz Türkiye derken yani devletin kendi işlediği suçlara devlet terör demiyor. Yani on yedi bin insanın faili meçhul cinayetine devlet terörü denmiyor. Yani bir Roboski'ye, bir Taybet Ana cenazesine sadece örnek olarak söylüyorum. Binlerce katliam var. Bunlar terör değil. Yani demek ki neymiş? Bunlar başka bir şeymiş. Yani Kürt'e yapılana terör olarak bakmıyorlar. Kürt'ün yaptığı meşru sanma ya da eylemlere ya da kendi sesini duyurma ya da kendini ispatlama eylemlerine terör eylemi diyorlar. Bu kadar garip bir toplumda yaşıyoruz. Ve bir şey daha var. O da İsrail-Türkiye arasındaki çelişki. Yani İsrail ile Türkiye arası sanki çok bozukmuş gibi bir izlenim yaratılıyor. Erdoğan tarafından bu bilinçli yapılıyor. Oysa ki öyle bir şey yok. Hakan Fidan defalarca açıkladı. Geçen hafta da açıkladı. Dedi ki biz İsrail'le görüşüyoruz. Arayı düzeltmek için karşı karşıya gelmek de istemiyoruz. Ama İsrail bir anlamda Suriye içerisinde ilerlemeye de devam ediyor. Ve Türkiye'nin söyleyebileceği bir şey yok. Türkiye buna karşı bir şey de yapmıyor baktığınız zaman, yapamıyor da. Zaten İsrail'le hiçbir zaman arayı bozmadı. Ekranlar karşısında arayı bozuyorlar, kavga ediyorlar, küfürleşiyorlar ama arka kısımda o ilişkiler, o ticari anlaşmalar, askeri anlaşmalar yürürlükte devam ediyor. Yani öyle bu bozulan bir anlaşma da yok. Dolayısıyla bu da tabii ki Kürtlerin pozisyonunu net olarak ortaya koyuyor. E bir yandan İsrail kendi geleceğini garanti altına almak için, daha güvenli bir e, gelecek için oradaki Kürtlerin gücünü gördü. Yani Kürtlerle bir ittifak kurmaya çalışıyor, müttefik olmaya çalışıyor. Bu tabii ki Türk devletini rahatsız ediyor. Yani A K P'yi, Erdoğan'ı bu rahatsız ediyor. Erdoğan ya da devlet diyor ki ya kardeşim e, bu kadar güçlü Kürtler artık büyük bir güç olmuşlar. Amerika'sı şunu bunu herkes ilgi gösteriyor. Biz hatta Amerika'dan kopsun, Amerika Kürtlerden kopsun, bizimle ittifak yapsın diye yalvarırken yani biz de Kürtlerle bir şey yapmamız gerekiyor ki İsrail'e çok fazla kaptırmayalım gibi bir yarışa da girmişler şu anda. O yüzden bir yandan Türkiye'de bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Yani adını adı konmamış bir şey var. Adı onlarca konmuş ama aslında isimsiz bir şeydir. Yürüyor. Nereye kadar yürüyeceği de belli değil. E bu konuda yani Özgürlük Hareketi tarafının açıklamaları var. E, Sayın Öcalan'ın çağrısıyla birlikte bir gelişme yaşandı Kürt tarafında. Somut olarak mesela ateşkes ilan edildi bir Mart'tan itibaren. Bu önemli bir adımdır. İkincisi e, yine P K K yetkililerinin tamamı açıklama yaptılar. Biz Sayın Öcalan'ın çağrısına olduğu gibi uyacağız şartlar oluşursa. Şimdi bu atılan bu iki adım çok önemli tarihi bir adımdır. Yani P K K tarihinde ilk defa böyle bir adım atılıyor. Öcalan ilk defa böylesi bir çağrı yapıyor. Ama Kürt tarafı tamam, peki Türk tarafı ne yaptı? Hangi adım attı? Hiçbir adım atmadı şu ana kadar. Attığı hiçbir adım yok. Yani işte bildiri dağıtıyorlar, gelin teslim olun. Bu kadar böyle abuk subuk, böyle siyasetten uzak, görüşmelerden tam uzak diyebileceğimiz çözümden uzak bir şey. Yani bu da farklı bir şey. Bu da işte A K P'nin ya da Erdoğan'ın bu sürece gerçekten de iyi bakmadığını ya da iyi niyette bakmadığını gösteriyor. Ha, devlet bastırıp zorla bunu Erdoğan'a kabul ettirecek mi? Onu da önümüzdeki günlerde göreceğiz. Bu günlerde önemli gelişmeler yaşanabilir. Bu bir hafta içerisinde Adalet Bakanı'yla bir görüşme var. Adalet Bakanı'na bakalım, Sayın Öcalan'ın bir ev hapsine çıkma durumu söz konusu olabilir. Diğer hasta tutsakların serbest bırakılması, yine terörle mücadele yasasından diğer yasaların bir gözden geçirilip meclise gelmesi gibi bir durum var. Bakalım bu gelişmeleri hep birlikte takip edip sizlere aktarmaya çalışacağım. Akşam saat yirmide Avrupa saatiyle, saat yirmi birde Kürdistan ve Türkiye saatiyle Adem Karacoban kanalında, YouTube kanalında görüşmek üzere.